Marmaris Belediye Spor, Fethiye Eldirekgücüspor'a hazırlanıyor. Marmaris şehir stadında pazar günü saat dörtte karşılaşacağı maç öncesinde çift kale antrenman yaptı. Marmaris Belediyesi Spor Kulübü A Takımı Teknik Direktörü Mustafa Bulut, Marmaris'in Haber Portalı YouTube kanalı Gündem T V'ye konuştu. Haber, kamera, Temel Irmak.
Oynayacağız Pazar günü saat dörtte. Evet. E, tüm Marmaris halkını, tüm taraftarımızı maça bekliyorum. Bu stadı dolduralım. İnşallah bu hafta maçımızı e, iyi bir oyunla kazanacağız. Maç hazırlıklarımız devam ediyor pazartesiden bu yana. Cuma günü son antrenmanımızı yapacağız. Cumartesi günü bir dinlenme verdikten sonra maç toplantısından sonra inşallah Fethiye Eldirekgücü maçına hazır olacağız.
Dalyan maçı ne oldu hocam?
Dalyan maçına e, Dalyan Spor'un cezalı bir oyuncu oynatmasından dolayı biz itirazımızı zaten bildirdik. Bugün itibariyle üç sıfır hükmen kararı alınmıştır. Şu anda e, biz geçtiğimiz hafta oynadığımız maçta üç sıfır e, galip ve üç puan hanemize yazılmış durumda.
Hadi hadi Onur. Çok iyi pas be. Sakin Eray, acele etme oğlum, acele etme.
Hasan, Hasan. Arkana atar Hasan. İç koridora oynuyorlar Hasan. Hasan.